Herkese merhabalar. Bu videomuzda SolidWorks 2020'de mevcut çizimimizin kütlesi nasıl hesaplanır onu göstereceğiz. 90'a 90 bir kutu profil çizeceğiz. Çizgilerimizi çizelim. 2 milim öteleme yapacağım. 2 milim kalınlık vereceğim malzemeye. Radius hesaplarında da R malzemenin 1,5 katı şeklinde hesaplayacağız. Dış radiusu verirken de R artı T, yani 3 artı 2 5 şeklinde vereceğiz radiusumuzu. Extrude edeceğiz. 1 metre olarak ayarlıyoruz. 1000 milimetre. Malzemeyi düzenleyeceğiz. S37 çelik için burada ilgili malzemeyi bulacağız. Malzemenin kendisini bulduk. Hesapladan kütle özelliklerine geleceğiz. Kütle özelliklerinden kilogramımız çıktı. 5384 gram olarak gözüküyor. 1 metrelik malzememiz. İmalat metotlarına göre malzemenin ağırlığı değişebilir. Buradaki modülümüzde 5,51 kilogram olarak çıkmıştı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.